Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Abi daha demin kaybettim ve abi birisini öldürdüm. İkincisi geldi arkamdan, onu da öldürdüm ve üçüncüsü geldi beni öldürdü abi. Hem de iki kişi. Abi böyle şeyler yapıyorlar ya. Abi iki kişiler kendilerine dalmıyorlar, takımlar bilmiyorum ama kendilerine dalmıyorlar, geldiler beni öldürdüler abi. Ya sizin var ya tam. Neyse arkadaşlar. Abi bir de çıkan itemlere bak ya. Onda da çok kötü item çıkmıştı ama ben yine de ortadan topladıklarımda bir şeyler yapmıştım arkadaşlar. Ama bu sefer ölmeyeceğim abi. Bu sefer ölmeyeceğim. Adam bizi şu an oklamaya çalışıyor, öldürmeye çalışıyor adam. Abi gelmeyin, sakın gelmeyin. Abi şu an çok dehşet bir şey olduk gerçekten. Abi şu an bizi kolaylıkla öldüremezler. Yani 2-3 kişi gelse bile rahat keserim diye düşünüyorum abi. Yani çünkü çok aşırı güçlü olduk ya, sanırım en güçlüyüz abi. Bir ay da çıksa tam olacak yani. Tam olacak. Golden Apple da var abi. Gel. Gel arkandayım kardeş. Abi rahat kestik o adama. Şimdi ne yapalım? Abi adam mı kalmadı? Yoksa bana mı öyle geliyor? 3 kişi abi, çok kısa sürdü bu da ya. Vallahi bu da çok kısa sürdü ve adam aşağıda sanırım. Abi işte adamlar böyle itemler çıkıyor abi. Niye bana speed bastın? Ben sevmiyorum ki onu. Neyse eyvallah kardeş. Seni de kestik ama kusura bakma.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.